Amasya'dan merhabalar sevgili silah severler ve avcı dostlar. Şimdi sizler için bir kardeşimizin özel isteği üzerine gelmiş olan Derya MK-12 101S modelini sizler için inceleyeceğiz. Pardon. Şöyle tüfeğimizin kutu içeriği bu. Biraz daha geriden de alırsın, fark etmez. El tutamak üzerine takmak için 5+1, 10+1 şarjör. Yine namluyu sökmek için aparat Derya diye üzerine yazmışlar. Çeşitli şarjörün altına takılacak olan parçalar. Yine yağı sağ sol alt üst ayarlamak için yedek malzeme takmak için aparatlar. Yine el tutma magneti, şöyle birkaçını alayım yanıma hemen kalanını göstereyim ne işe yaradıklarını. Ası kayışı dahil içinden çıkıyor. Kulaklığını da koymuş. Firma en çok dolu malzeme gönderen firmalardan birisi Türkiye'de. Şöyle şimdi bunlarla bir işimiz yok. Burayı gördük. Kutu içeriği bunlar. Evet, tüfeğimiz şu. Derya MK-12 101S modeli. Diğer yandan görüntüsü de şu. Şöyle üstten görünüşü de şu. Şöyle alttan şarjörlü görüntüsü. Evet. Tüfeğimiz bu. Derya MK-12 101S. Bende de VR70 tam polimer gövdesi vardı. Bu tam full metal diye geçen tüfek. Yine tüfeğimizin önce dipçiğinden başlayayım. 3 aşamalı ayarlı dipçiği var. Kişinin boyutuna göre. Yine arkasında sert bir plastik, plastik derken lastik daha doğrusu, omuza darbeyi engellemek için yapılmış. Yine şu yandan gevşetilmek suretiyle aşağı yukarı açılan red dot ve dürbün takıldığında yanaklık görevi destekleyen yanaklığı da mevcut. Yine sol tarafından ası kayışını takmak için yapılmış bir aparat. Şimdi şu düğme şarjör takıp çökme düğmesi. Şu düğmemizde geride kalan mekanizmayı bırakmak için yapılmış olan düğmemiz. Emniyet mandalı, Safe'de kilitli, Fire'da açık. İki taraflı bir emniyet mandalına sahip. Bu four bolt teknolojisiyle yapılmış bir tek. Şimdi onu size göstereceğim. Önce sonrasında yine 7075 T6 sertleştirilmiş alüminyumla yapılmış bir alt ve üst gövdeye sahip. Gövde kısmı 7076 alüminyumdan yapılmış. Yine el kundağı da 7075 alüminyumdan yapılmış. Ben şimdi hızlı sökeceğim için size göstermek için biraz gevşettim bunu. Tüfeğimizin namlusu 4140 delme çelik. Ağırlığını, boyutlarını ölçerek ayrıca göstereceğim. Namlusu 4140 delme çelik namlu. Namlu üzerinden buffer bolt sistemiyle çalışan, yaysız çalışan bir sisteme sahip. Yani basit geri tepmeyle bir kere vurup geriye getirip ileriye gitmeye sağlıyor. Gazlı sistem bir tüfek. Şimdi ben o buffer bolt ne onu size önce göstereyim. 50 santimde namluya sahip. Şu namlu giydirmesi, Şunu çıkarıyoruz şöyle. Evet. Buffer bolt teknolojisi şu arkadaşlar. Hemen şunu gösterelim. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi herhangi bir açıkta parça yok. Şu parça sadece 2,5-3 santim. Hemen onu da ölçeyim. Kaç santimmiş emin olalım. Şöyle tam dediğim gibi 2,5 santimlik bir basit geri tepmeyle, yani tetiği çektiğiniz patladı. Fişek geri gelirken sadece şu hareketi yaptığında bunu geriye doğru fırlatarak, şu mekanizmayı geriye doğru fırlatarak gelip gitme hareketini başlatan buffer bolt sistemi bu. Yine namlu üzerinde tutturma yerleri, şu da ayar vidası. Onları kurcalamayacağız. Şu parça da el bunda, şu parça bu namlu giydirmesini takmazsak şu parçayı buraya takıyoruz. El kundağının önüne onu tutuyor. Şu da ikinci bir alev gizleyen olarak yapılmış olan malzememiz. Evet, bunlar da onlar. Şimdi hemen birleştirmesinde de komplesini sökmeyeceğiz demiştik. Şu şekilde hemen yerine takıyoruz. Namlu giydirmesini de şu şekilde takıyoruz geri. Evet, tüfeğimiz bu. Şimdi tüfeğimizin özelliklerinden detaylı bahsedeceğim. Yine şurada bir askayış takmak için ek ön aparat koymuşlar. İster arkadan sallamalı takabiliyoruz, istersek normal tüfeklerdeki gibi askayışını takabiliyoruz. Tüfeğimizin tam kapalıyken boyu 93 santim. Birinci açıklıktaki boyu 96. Dipçiğin ikinci kademesindeki boyu 98,5, 99. Üçüncü açıdaki ayarı da tam 102 santim. Şimdi ben size işin ağırlığını da bir tartacağım. Firmada 3,5 kilo diye geçiyor. Tabi firma verilerinde aparatların değişimiyle onu değiştirir. 3 kilo
3816.
3816. Yani şu parçayı çıkarıp şunu taktığımızda da firmanın verdiği 3,5 kiloluk seviyeye düşecektir. Şimdi tüfeğimiz full metal diye geçen bir tüfek. Bahsetmiştik. Şu parçayı gevşetiyoruz, şuradaki vidasını. Şuradan takmak suretiyle şuraya şu şekilde bize alttan genişletilmiş bir tutma açısı sağlıyor. Kaydırmayı engelliyor. Şu parçalar da şuraya şöyle takıldığı zaman, yani binanın köşesine şu şekilde red dot atmak için, işte yandan bakarak ateş etmek için kullanmak isteyen insanlar için yapılmış ek parçaları. Yine şuradaki parçayı yumuşatmışlar avuçta kaymasını engellemek için. Tüfeğimiz bu. Hemen altta da Picatinny ray var. Onu da ölçelim.
Evet, 25 santimlik bir altta 20 milimetrelik Picatinny ray. Yine yanda 4 santimlik. Yine üstüne bakalım. Üstünde de bir tane daha var. Üstte de 8 santimlik. En üst kısmında orada şöyle ölçeyim. Bu dürbün takmak için yapılmış 24 santimlik bir Picatinny ray var. Yine yanında 4 santimlik var. Burada el feneri, hedef noktalayıcı pointer. Yine ayrıca bir red dot'u da buraya da takabilirsiniz. Buraya da takabilirsiniz. Daha değişik aparatlar takabilmek için yapılmış bir sisteme sahip. Yine delikli bir alev şey kullanmışlar. Kurma kolu. Kurma kolunun özelliği oradan sökülüp şöyle çekerek diğer taraftan da takılabilme özelliğine sahip. Şöyle sağ sol kullanınca bence bu daha kolay. Ateş ettim bitti, yandan çekip bırakması kolay olsun diye bu şekilde yapmışlar. Şurada şöyle gösterelim bunu. Bir tane delikli gez ve bir tane de küçük delikli ve üzerinde yarıklı gez yapmışlar. Küçük delikli gez uzak mesafeler için, şu yakın büyük delikli gez de yakın mesafeler için. Yine şurada çivi tipi bir şey kullanmışlar. Şuradan aşağı yukarı ayarını yapabiliyoruz. Sağ sol ayarını da şuradaki ayardan yaptığımız zaman bu tüfeği kullanabiliriz. Tüfeğimiz bu. Bahsetmediğimiz bir özelliği yok. Tetik hassasiyetine bir bakalım. 2,5 kilo. 2,750 civarında bir tetik çekme ağırlığına sahip. Tüfeğimiz bu. Derya MK-12 101S. Bu modelle ilgili soru sorarak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.